Merhaba, hayırlı cumalar. Milliyetçi Hareket Partisi'nin <clears throat> aday adayı Cafer Birtürk. Biliyorsunuz <clears throat> 2009'dan beri çok hızlı bir şekilde arka arkaya seçimler geçirdik. 2009 yılında Milliyetçi Hareket Partisi'nden İl Genel Meclisi adayı olduk. İki tane İl Genel Meclisi çıkardık. Denizli'mizde toplamda 11 tane çıkardık. Ve biz orada 2 yıl boyunca Milliyetçi Hareket Partisi'nin İl Genel Meclisi Grup Başkanlığı'nı başarıyla sürdürdük. 2011 yılında <clears throat> bu görevimizden istifa ederek Milliyetçi Hareket Partisi'nin yine bugünkü gibi aday adayı olduk. Ama Allah nasip etmedi. Bizler o gün giremedik listeye. Ama 5 yılın sonunda, 4 yılın sonunda tekrar huzurunuza geldik. Şimdi malum 2011'den sonra hem bir yerel seçim hem Cumhurbaşkanlığı seçimi geçirdik. Bizler elimizden geldiği kadar davamız için, Denizli'miz için, partimiz için elimizden ne gerekiyorsa yapmaya çalıştık. Malum bu süreç içinde ayın 12'sinde aday adaylık müracaatı başladı. 18'inde tamamlandı. Bu süreç içinde defalarca genel merkezimize biz gittik. Kendimizi tanıtmaya çalıştık. Zaten oradaki bu komisyondaki arkadaşlarımızın çoğu kimi zaman bizim üniversite zamanlarımız, hocalığımızı yaptılar. Kimi zaman biz MHP davasından aşağı yukarı 4 yıla yakın cezaevi hayatımız oldu. 3 kez idamdan yargılandık. Bu zaman zarfında çoğuyla İstanbul'da yurtta kaldık. Çoğuyla cezaevlerinde beraber olduk. Yani şunu söylemek istiyorum. Bu davamızın bizim ta başından beri içindeyiz. Daima emrindeyiz. <clears throat> Şimdi ayın 18'inden sonra, müracaatımızdan sonra artık mücadelemizi içe dönük partimizle ilgili çalışmalara başladık. Bu çerçevede ayın 21'inde malum yukarıda çok güzel, çok coşkulu, Türkiye'ye çok iyi mesajlar veren Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'nin de önderliğinde güzel bir genel kurul yapıldı. Bu genel kurulda 75 tane Merkez Karar Yönetim Kurulu seçildi. Denizli'mizin yüz akı olan gayet düzgün bir milletvekilimiz yine Merkez Karar Yönetim Kurulu'na seçildi. Dün de önemli bir şekilde yine yukarıda hemen hemen hiçbir değişiklik olmadan yine aynı görevin devam etti. Malum orada sadece 2 tane arkadaşımız değişti. Onlar da genel başkan yardımcılarıydı. Dolayısıyla yani Devlet Bahçeli seçimden önce hangi ekiple girdiyse yine aynı ekiple çalışmanın kararını aldı. Zaten tek adaylı bir seçimdi. Orada çok önemli mesajları vardı. Hem Türk milletine hem gelecekle ilgili.
Yani iki tane ana unsur çok çok önemliydi bize göre orada. Yani bizimle yürü Türkiye, başından beri savunduğu ana ilkeler, yani olmazsa olmazlar, Türk milliyetçiliği, Doğu'daki Kürt vatandaşlarımızla ilgili o gün için burada bir Kürt sorunu yoktur, PKK sorunu vardır dedi. Ama maalesef görüyoruz ki başından beri Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın savunmuş olduğu tezlerin hepsi yerle yaksan oldu ve bizim dediğimiz noktaya geldiler. Tabii ki bunlar güzel şeyler. Yani biz Türkiye Cumhuriyeti'nin olmazsa olmazıyız. Yani temel taşıyız, çimentosuyuz, garantisiyiz. Biz bunu çile çekmiş ülküdaşlar olarak geçmişte binlerce şehit verdik. 12 Eylül öncesinde defalarca ispat ettik Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarına. Biz var oldukça, ülkücü gençlik var oldukça, milliyetçiler oldukça hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti'ne yıkmaya gücü yetmeyecektir. Maalesef ki görüyoruz, Orta Doğu bir cadı kazanı. Herkes orada birbirini yiyor. Ama yine gördüğün zaman siz de hep gayet şahitsiniz. AKP hükümeti Türkiye'yi yavaş yavaş bu ortama çekmek istiyor. Yani söylemleriyle yaptıkları asla birbirini tutmuyor. Bakıyorsunuz 21'inde Nevruz var. Gerçek Türk milliyetçileri Ankara'da Arena Büyük Salon'da Devlet Bahçeli'nin önderliğinde hepsi de Türk bayraklarıyla canını verircesine haykırıyor. Diyarbakır'da tek bir tane Türk bayrağı yok. Hepsi de bölücü başının bayrakları, kendi bayrakları dedik paçavralarla bayram yapıyorlar. Maalesef ki basınımız bunu alkış tutuyor. Ne demek istiyor? Diyor ki işte hiç olay çıkmadı. Müdahale etmezsen elbette ki çıkmaz. Sen orada Kürt bayrağını müdahale etmezsen, sen orada APO'yu haykıran, bölücü slogan atan insanlara hiçbir şey demezsen elbette ki olay çıkmaz. O zaman demek ki şu demek, siz bu vatanı böldünüz, biz size hiç karışmıyoruz. Artık bu çizdiğiniz çizgide kabul ediyoruz anlamına gelir. Bunun başka bir derdi yoktur. Diyarbakır Belediyesi'nde hanımefendi Kürt bayraklarıyla temsilcilikleri karşılıyor. Hiçbir savcı, hiçbir valilik, hiçbir emniyet mensubu tarafından bırakın soruşturmayı ikaz bile edilmiyor. Bu şu demektir. Yani biz tamamen İmralı ve Kuzey Irak'taki Peşmerge'nin tamamen her şeyini kabullenmişiz anlamındadır. Ama Şunu her zaman söylüyorum, atasözü gizli iş tutan eşkire doğurur. Bunların yaptıkları yavaş yavaş meydana çıkıyor. Her şey inşallah bizim için güzel olacaktır. Son bir kez bir şey söylemek istiyorum. 25 Mart'ta kaybetmiş olduğumuz değerli arkadaşım, cezaevi arkadaşım, çok sevdiğim kardeşim Muhsin Yazıcıoğlu'nun başsağlık diliyorum ailesine, kederlerini paylaşıyorum. Kendisini Allah kanı kanı rahmet eylesin. Çok değerli bir evladını kaybetmiş oldu Türk milleti. Ben hepinizi saygılar sunuyorum. Tekrar hayırlı cumalar diliyorum.